Kıymetli ilçe başkanım, çok kıymetli mahalle temsilcilerimiz, AK Partimizi Kahramankazan'da zaferden zafere koşturan çok kıymetli Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları. Hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Ben bu güzel iftar programı için teşkilatımıza, çok kıymetli ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. İlçe teşkilatımızda bu güzel organizasyona emek veren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i inşallah hep birlikte idrak ediyoruz. Cenab-ı Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Bu Ramazan ayrıca Malatya'da, Erkenek'te de şimdi şu saatlerde Kahramankazan Belediyesi olarak bizler günlük iki bin kardeşimize iftar veriyoruz. Sizlerin adına iftar veriyoruz. Allah izin verirse önümüzdeki günlerde bize gideceğiz. Oradaki kardeşlerimizle birlikte iftar açacağız. Ayrıca yine Kahramankazan'da üç bin beş yüz tane deprem bölgesinden gelen kardeşimiz var. Yine onlara sizler kucak açtınız. dokuz yüz yetmiş bir tane evde bu kardeşlerimiz ikamet ediyorlar. Bu kardeşlerimizin ihtiyaçlarını yine Kahramankazan Belediyesi olarak bizler elimizden geldiğince gidermeye çalışıyoruz. Yani Ramazan ayının rahmetini, bereketini, muhabbetini, kardeşliğini doyasıya yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin.